Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle yine kitap okuyacağız. Kitap okumamı sevdiyseniz yorumlara yazın. Kral Şakir dostum çok havalı. Hmm, sanırım burada tuhaf bir şeyler oluyor. Korkudan sesim kısıldı ama Necati Arabay hala kırkıramaya devam ediyordu. Neyse ki adamcağız yaşlıydı. Kulakları az işittiğinden bizimkinin çıkardığı sesleri duymadı. Öbür odaya doğru gitti. Kurtulduk sanıp hızla kapıya yönelik ama daha çilemiz bitmemiş. Kapıyı vardığımız anda demir parmaklıkları şak diye önümüzde kapanıp çıkmamıza engel oldu. Klak! Ortalıkta kas filan kalmamıştı ama Necati Arabay gülmeye devam ediyordu. Necati Arabay sus sus artık artık lütfen yakalanacağız senin yüzünden. Pıf pıf hu hu ha tutamıyorum kendimi Şakir ha ha ha. Bu adam boş vermişi benim gençliğimi tüketti. Çılgın Cüneyt sesimizi duyup gelecek diye telaşlanırken artık dede torun kay kagandık birbirimize. Koca fil utanmadan anında bizi sattı. Resmen amca benim hiç suçum yok, bir şeyi planlıyor dedi. Cüneyt bir yüzünden bir ifade vardı. Evime gizlice girip hiçbir şey olmadan kaçacağımızı sandınız. Bu işler o kadar kolay değil. Ha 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 dediğinde yine tüylerimiz hepsi ayağa kalkıp gitmeye karar verdi. Adam normal bir cümleyi bile korku filmi üşkünlüğü daha söylemeye başarıyordu. Yandaki odaya yöneldi. Kapısının Gulyabani Metin'in odası yazıyordu. Kendisine yetmezmiş gibi bir de yaratık yardımcısı vardı ki. Metin çıktığı odadan öyle garip bir görünüşü sahipti ki çılgınlarımız bütün salona doluydu. Bu arada ortamda bir korku filmi müziği var. Hiç susmuyor. Sürekli gerilimi artıyor. Şunu çalanı bu bulursam fena yapacağım kesin. Gel bakalım Gulyabani Metin, ne olsa korktunuz mu küçük tavşanlar? Biz babamla kaçmak için her şeyimizi veda etmeye hazırdık. Ama Necati Arabay yine sinirleri bozulduğundan mıdır? Nedir? Kahkaha gülmeye devam ediyordu. Ha he ho ha! Etrafa bakınırken vitrindeki gazete küpürlerinden bir dikkatini çekti ama çerçeve içindeydi ve yüzlerinde ünlü komedyeden bütün İstanbul kahkahayla boğdu. Gulyabani Metin'de seslen diyen ülkü komedyen Cüneyt geceye damgasını vurduğu yazmışlar ki yanındaki fotoğraf Da bizim amacımız. G hali sandalye oturan kukla Gulyabani vardı. Gulyabani Metin'ini seslendiren ünlü komedyen Cüneyt geceye damgasını vurdu. Ünlü komedyen bütün İstanbul kahkaha boğdu. İşte yine de bir olayı çözmüştüm ki. Ne, ne kadar bizimkiler muhteşem bir dedektifler olduklarından sürekli iddia etseler de zorlaştırırlar. Altında durumu belirleyip de bulmak benim yeterimden yaşlı Cüneyt hı ha ha şimdi bitti şeklinde kötü adam repliği konuşmaya devam ediyordu ama artık sırrını öğrenmişti. Ha ha şimdi işiniz bitti öyle mi ünlü komedyen dediğimizde şaşkınlıkla yüzüme baktı. Çevreyi babamın eline tutuşturup gitti. Gulyabani Metin'in de elini yapıştırmış. Öyle mi? Ünlü komedyen. Çok sempatiksin he. Aslında ho he ho. Babam korkudan çıldırdığını mı düşünüyorsun? Ama gazetede okuyunca o da adamı durumu ben orada yaratık ilişkimi ilerletmiş, çeşit çeşit selfie'ye çekme kıvamına getirmiştim. Hatta bir de selfie'yle çekinelim. Gulyabani Metin'le gülümseye çekiyorum. Kıvanç Tatlıtuğ edasıyla duvara dayanıp seni şimdi çözdük Cüneyt şakallıyordu. Meğerse eskiden çok ünlü bir komedyenmiş. Bütün mahalleye anlattım. Kimse senden korkmazsın artık dedim. Adamcağızın omuzları çöktü. Korkunçluktan çıkıp gaybana dönüştü. Evet arkadaşlar, okumamı beğendiyseniz Arkadaşlar okumamı beğendiyseniz yorumlara yazın ki çok güzel okuyorsun. Bir daha oku dersiniz. Yorumlara bunun devamı için yorumlara yazabilirsiniz. Like atmayı unutmayın. Bir de şunu tanıtacağım. Babamın aldığı şöyle bir tane kalem var. Mıknatıslı şöyle. Hemen çekiyor. Böyle. Yazabiliyor. Bir tane kağıt getirip yazacağım. Evet. Böyle yazıyor. Güzelse yorumlara yazın. Abone olmayı unutmayın.